Gezilir mi gezilir, alınır mı tartışılır.
Guys, welcome to the channel. Make sure to like and subscribe.
Resmen dar alanda kısa paslaşmalardı. Onsuz yiyemem zaten. Mutlu bir gün. Yeni bağımlılığımız Afternoon Delight'ı da alıp evimize dönüyoruz. Evet dostlar, biraz önce Osgoode metrosundan çıkış yaptım. Çünkü yolun geri kalanını yürüyerek gitmeyi planlıyorum. Hava mükemmel. Bugün cumartesi ve açıkçası senenin son güneşli günlerini yürüyerek <laughs> geçirmeyi tercih ederim. O yüzden hadi bakalım, yürüyoruz.
You got it. You got it. You got it?
Yeah. That's hard, man. I already messed up once.
Thank you. I know. You got this, honey. You got this.
Broke the cactus once, okay?
I believe in you. Thank you.
Right on the bus.
I believe in you.
Okay guys, welcome to the channel. Make sure to like and subscribe. Give her a good follow. Follow her on Instagram.
Yes, please.
You know?
I don't Or whatever colors. I believe you don't have that size. Let me check. Okay. Yeah. Probably cut it, but yeah.
Evet, yolumun üzerinde sadece vitrini çok dikkatimi çektiği için bir dükkana girdim. Ve o kadar tatlı bir yerdi ki yani Flower Market'e giderken nasıl oldu da bir anda kendimi bitki satan bir dükkanın içinde saatler geçirirken buldum bilmiyorum. Ama içeride Oliver diye biriyle tanıştım ve teşekkür ederim gerçekten. O kadar uzun süre benimle konuştuğu ve bir şeyler çekmeme izin verdiği için. Şimdi asıl hedefe doğru devam ediyoruz.
Evet, neredeyse tüm standları birkaç kere turladım diyebilirim. Aslında Flower Market'ten beklentim şuydu. Kendi dükkanlarında sattıkları fiyattan daha uygun fiyatlara bu buketleri ya da saksı bitkilerini satmalarıydı. Fakat kesinlikle öyle değil. Sadece son 15 dakikaya yaklaştıkça bazı standlarda işte %50 indirim, %40 indirim gibi indirimler yapmaya başladılar. Ama bunu son dakikaya kadar kalmazsanız duyamıyorsunuz ve bilmiyorsunuz. Açıkçası çok daha güzel fiyatlara çiçekler aldığım yerler oldu. Gezilir mi gezilir, alınır mı tartışılır. <laughs> Gerçekten aşık olduğunuz bir buket, çiçek ya da saksı bitkisi yoksa bence hayır. Evet, 2024 yazı bitmeden sonunda bir tane de olsa Toronto Flower Market görmüş olduk. Şimdi bu deneyimle birlikte eve dönme vakti diyelim ve bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Baby hemen önünüzü dönün şöyle. Tamam, süper.
Evet, aynen. Öyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Evet dostlar, bugün Loni'nin uzun zamandır bize <laughs> söylediği Captain's Boil'a geldik. Bayağı ünlü olduğunu söylüyordu. Ben açıkçası yemek turizmi ve türevi şeylerini sevmediğim için böyle şeylerden pek haberim yok ama çok güzel ve denenmesi gereken bir şey olduğunu söylediler burada. Sadece bir kere denemiştik. Şu an ikinci gelişimiz. Efendim. Şimdi bunu göstermem gerek. Anlatamam sadece. Böyle <laughs> poşetler içinde gelen karideslerimiz var. Aynı zamanda ortaya bir tane de fried rice söyledik. Daha öncekinde bir de bu poşetin içinde ekstra haşlanmış mısır da vardı.
Side olarak seçebiliyorsun.
Evet, side olarak içine böyle bir şeyler seçilebiliyor. Bir de acı derecesini seçebiliyorsunuz. Ellerinize böyle eldivenler geçirip yiyebiliyorsunuz sadece. Çünkü başka bir alternatifi yok. Sadece ben şu an şeyi takmayı unuttum. Öf ya, dur onu da takıp şimdi <laughs> onsuz yiyemem zaten yani.
Fare ateşlemişler.
İkiniz de mi öyle söylediniz?
Ben ama ben bayılırım böyle.
Evet, ben ondan tattım ama acı derecesi var.
Ha?
Bu acı yani. Acı yiyemeyen yiyemez dedim şu an.
Evet, şimdi yemek için hazırım. Eldivenlerimiz ve önlüğümüz olmadan maalesef bu öğünü tüketemiyoruz dostlar. Çünkü karidesler kabuklu. Aslında kabuksuz da söyleniyor değil mi? Yani öyle bir seçenek de var.
Kafasız söyleniyor.
Ha, her türlü kafasız ama kabuğunu biz soymak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Dediğim gibi benim de ikinci yiyişim ama ben beğendim. Yani 3-4'e gelirim her türlü. Gerçekten başarılı. İkidir de buraya geldik. İkisinde de gayet ben şu an memnunum. Çok tatlılar. Mesela bir tanesini soydum. Sosladım ama şimdi bu açıdan gösteremeyeceğim. Açıyı değiştirip ancak gösterebilirim. O yüzden ben bunu şöyle bir tur. Bitti. Mutlu bir şey. Bayağı.
Sen ellerini temizle. Orada kürdan varsa kürdan getir.
Evet arkadaşlar. Before'u görmüştünüz. Bu da ilk poşetler bittikten sonraki after. Evet Dönücüm, şimdi masamızı temizleyebilirsin. <laughs> O kadar pis yemeden sonra. Bu arada her masada böyle çöpler var. Aslında masanın ortasına koyuluyor ve insanlar temizliklerini yaptığı an o an atıyorlar ama biz <laughs> masa çok kalabalık olduğu için <laughs> en son bunu yapmaya karar verdik.
Evet, bugün her işimizi halledip bir boşluk yaratıp yine yeni bir pop-up'a geldik. Hemen bakalım neymiş? Dünyanın en güzel kokusu olabilirsin. Yani iyi olduğunuzu biliyorum ama hani gerçekten her kokunuz bu kadar iyi olamaz arkadaşlar. Her gün yeni bir bağımlılık ediniyormuşum gibi hissediyorum. Ve bu da artık onlardan bir tanesi. Güzel bir etkinlikti. Kendileri bana çok tatlı bir kahve de ısmarlamış oldular. Günüme güzellik kattılar. Teşekkürler <laughs> Replika ailesi. <laughs> Reklam değil bu arada. <laughs> Tamamen <laughs> kendi öz irademle sadece merakımdan yine geldiğim ve denemek istediğim için bu kokuyu bulunduğum bir etkinlik diyebilirim. Bu arada içeride çok fazla bir şey çekemedim çünkü resmen dar alanda kısa paslaşmalardı. Çok fazla kişi vardı, çok sıcaktı. Herkes bir şeyler çekmek için birbirini beklediği için de böyle ayıp olmasın diye açıkçası insanları rahatsız etmeden çıktım. Dışarıda da aynı şekilde yine çok kalabalık olduğu için ve gittiğim her yerde yalnız olduğum için de beni çeken <laughs> ya da kamerayı bir yere koyabileceğim tabii ki bir yer yok, dediğim gibi kalabalıktı. O yüzden hani her şey bittikten sonra sakin, sessiz bir yere oturup, ya olabildiğince sessiz bir yere oturup ancak bu şekilde kendimi çekebiliyorum. Üzgünüm maalesef. Evet, yeni bağımlılığımız Afternoon Delight'ı da alıp evimize dönüyoruz.